Selam arkadaşlar, ben Murat. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugünkü videomuzun dersi kanalıma yapılan yorumlar karşısında internet üzerinden nasıl para kazanabiliriz, reklamlar nasıl çıkıyor, reklamları nasıl aktif edebiliriz gibi yorumlar karşısında bu videoyu çekme gereği duyuyorum. Şimdi arkadaşlar, YouTube üzerinden internette nasıl para kazanabiliyoruz? İki şekilde internet üzerinden para kazanabiliyoruz. AdSense reklamları ile internet üzerinden YouTube videolarından reklamlara tıklama karşılığında para kazanabiliyoruz. İkinci özellik ise YouTube kanalı kurduktan sonra kanalımızı bir partner kanalına bağlayarak internet üzerinden izlenme oranlarıyla para kazanabiliyoruz. Şimdi internetten para kazanmak için öncelikli olarak ihtiyacımız olan bir adet e-mail adresi arkadaşlar. Bunu size en fazla tavsiye edeceğim sistem Gmail. Buradan Gmail hesap oluşturuyoruz arkadaşlar. Formu komple dolduruyoruz. Ve sonrasında almış olduğumuz Gmail hesabımızı telefon doğrulaması yaparak aktif ediyoruz. Yani telefon doğrulaması yaparak gerçek bir kişiye ait olduğunu, spam çalışmayacağını teyit etmiş misali Gmail hesabımızı aktif ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, biz Gmail hesabımızı aldık. Giriş yapalım. Gmail hesabımıza giriş yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gmail hesabımıza giriş yaptık. Burada yukarı tıkladığımızda blog kurabiliyoruz Gmail hesabımızda, YouTube kanalı kurabiliyoruz. Biz önce YouTube kanalımıza giriş yapalım. Arkadaşlar, içerik oluşturur siteye tıkladığımızda YouTube kanalımızın içine giriş yapıyoruz. Şimdi biz YouTube kanalımızı kurduk. Siz YouTube kanalı kurmadıysanız arkadaşlar, tabii ki yeni Gmail aldığınıza göre yeni bir kanal kurmak isteyeceksiniz. Buradan arkadaşlar tıkladığımızda, yani açılan simgeye YouTube ayarlarını tıkladığımızda Ek özellikler, buradan kanal oluşturacaksınız arkadaşlar. YouTube sitesine kanal oluşturma adında videomuzu kanalımızda mevcut, izlerseniz tüm detaylarıyla kanal nasıl oluşturulur öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar içerik oluşturucusu diyor, tıklıyoruz ve bizim YouTube kanalımızın paneli. Burada kanala tıkladığımızda görüyorsunuz arkadaşlar. Hesap durumumuz iş ortağı doğrulandı. Yani arkadaşlar oluşturmuş olduğumuz YouTube kanalımızı yine aynı şekilde Gmail hesabımızı nasıl telefon onayı yapıyoruz? Aynı şekilde YouTube kanalımızda telefon onayı yapmak gereklidir. Çünkü neden arkadaşlar? YouTube kanalımızın telefon olayını yaptıktan sonra videolarımız daha uzun şekilde, yani 15 dakikadan daha uzun videolar eklememize olanak sağlar. Telefon olayını doğrulamazsanız 15 dakikadan uzun video YouTube kanalınıza ekleyemezsiniz. Şimdi arkadaşlar telefon doğrulamasını yaptınız YouTube kanalınıza. Sonrasında para kazanmayı aktif edeceğiz. Para kazanmayı aktif etmek için ne yapmamız gerekiyor? İlk önce YouTube kanalınıza girip bir video yüklüyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir video yükleyerek dosya seç diyorsunuz. Herhangi bir çekmiş olduğunuz size ait bir videoyu YouTube kanalınıza atıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar para kazanmayı aktif ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Para kazanmayı aktif ettikten sonra YouTube kanalınız para kazanmaya devre dışı değil de para kazanmaya aktif oluyor. Fakat para kazanmaya aktif olurken YouTube kanalınızda mutlaka AdSense hesabınızda olması gerekir. Yani YouTube kanalınızda para kazanmayı aktif ettiğinizde herhangi bir şekilde YouTube kanalı size para kazandırmıyor. Bunun için YouTube kanalınızda bir AdSense hesabı başvurusu yapmanız gerekir. AdSense hesabınız varsa AdSense hesabı ile ilişkilendirme yapacaksınız arkadaşlar. Aynı bu şekilde YouTube kanalı yeşil olarak aktif oluyor ve para kazanmayı görüntüleyin dediğinde gördüğünüz gibi buradan size bazı bilgiler veriyor arkadaşlar. Nasıl kazanılır, nasıl yapılır? Biz buradan AdSense ilişkilendirmesini yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi AdSense ilişkilendirmesi onaylandı diyor. Buradan Tıkladığınızda kuralları, nelerin nasıl yapıldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar, YouTube sitesi üzerinden kurmuş olduğunuz kanal aracılığı ile eklenen videolardan para kazanmak için mutlaka kanala giriyorsunuz. Önce YouTube kanalınızın telefon onayını yapıyorsunuz. Sonrasında para kazanmayı aktif edip AdSense hesabınız varsa AdSense hesabınızla ilişkilendiriyorsunuz. Yoksa Google AdSense'ye kanalınız aracılığıyla başvurarak AdSense hesabı alıyorsunuz. Yani AdSense başvurusu yaptıktan sonra Google AdSense kanalınızı inceleyerek size kanalınızdan para kazanmaya aktif olup olmadığını inceleme sonucunda Google AdSense'yi size veriyor arkadaşlar. Ve bundan sonra gördüğünüz gibi kontrol paneli, kanalı görüntüle ve burada arkadaşlar videolarımız. Herhangi bir videoya tıklayacak olursak videolar sadece reklamları tıklamak ile para kazandırıyor arkadaşlar. Çünkü biz YouTube kanalımızı herhangi bir şekilde partner kanalına bağlamadık ve YouTube üzerinde çıkan Google reklamlarını ile para kazanmaktadır. İkinci yöntem arkadaşlar, YouTube kanalınızı gelelim. İkinci yöntem arkadaşlar, YouTube kanalınıza eklemiş olduğunuz videoların izlenme oranlarıyla para kazanma işlemidir. Yani bir partner kanalına başvuru yaparak YouTube kanalınızı bir partnere bağlayıp izlendikçe, videolarınız ne kadar fazla izlenirse o kadar size para kazandırır. Ne kadar izlenmeye karşı ne para veriyor, hangi videolar uygundur diye soracak olursanız YouTube partner kanalları ile istediğiniz videoları kanalınıza ekleyebilirsiniz. Telif hakkı gelme olanağı Google AdSense oranına daha az ve daha düşüktür arkadaşlar. Yani telif hakkı fazla almazsınız. Çünkü partner başvuru yapmış olduğunuz, çalıştığınız partner kanalı bu telifleri karşı gelmektedir. Yani iki yöntem ile YouTube videolarından para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Birincisi Google AdSense reklamları ile, ikincisi de partner kanalları ile YouTube üzerinden para kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar, videolarımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Fakat kanalımızda görüyorum ki birçok videomuz izleniyor ve bazı arkadaşlarım sadece izlenme ile kalıyor. Arkadaşlar, videolarımı paylaşırsanız, YouTube kanalıma abone olursanız beni bir o kadar daha mutlu edersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar dilerim arkadaşlar.